Ya işte vallahi eldivenlerimizi takıyoruz işte. Gerekirse el vurmamaya çalışıyoruz. Evet, bir Allah önce Allah sonra biz işte. Rabbim ne demişse olacak. Ölüm hepimiz için. Bu dünyaya gelmiş giden bizim bu Türkiye iflah olmaz abi. Biz neremiz Müslümanız kardeşim? Müslüman ülkede yaşıyor ama Müslüman değiliz. Hiçbirimizde Müslümanın A'sından Z'sine geçen yoktur. Kur'an'ı okuyorsun elhamdülillah, Allahu Ekber, Allah birdir. Peygamberimiz iki ama hani ona inananlar? Nerede? Hangimiz öyle? Allah için söyleyin. Ölecek ha, koronavirüs diyorum bak kaç bin kişi öldü. Yani
Yeterli bulmanın ötesinde bu soruyu ben saçma buluyorum. Asla paniğe kapılmadım. Paniğe kapılmadım. Bu koronavirüsünün de gerçek anlamda tehlikesinin abartıldığını düşünüyorum.
Karantinadan kaçanlar olsun işte bayağı sıkıntı yani.
Umre'ye gidenleri başta bırakmaması lazımdı yani. Milleti gönderdi oraya geldi, ondan sonra milletin arasına hastalıklar girdi. Ondan sonra yasaklıyor. Bunu doğru bulmuyoruz yani.
Ne abi? Ne gibi yani? Abi biz de aynen öyle yapıyoruz işte. Biz de temiz tutuyoruz evimizi. Sirkeyle şeyleri siliyoruz abi. Kapıları, kapı kollarını, mutfak, banyo.
Abi yeterli bulmuyorum. Misal veriyorum, karşımızda çay ocağı var. Çay ocağı açık. Bütün yaşlılarımız hepsi orada toplanıyorlar. Yaşlılar sadece kendileri zararı yoktur. Bu şekilde çıktıkları sürece hepimize zararı var. Oturun, evlerinizde oturun. Hepimizin sağlığını tehdit ediyorsunuz. Bu gidişle vaka sayısı da artacak. Onlara da önlem alınması lazım. Hani sadece 3 tane dükkanı, 3 tane 5 tane dükkanla kapanmasıyla olmuyor bu işler.
Biz bulmuyoruz. Mesela yaşlılarımız hala dışarı çıkmaya devam ediyor. Maske, eldiven hiçbir tedbirleri yok. Bence evlerinde kalmaları makbuldür yani.
Evet abi. Abi yukarı Allah'ın izniyle biz atacağız. Hiç canını sıkmasın. Allah'ın izni var ya. Anlatacağız işte yani.
Atlayacağız abi.
Yani biz alışmışız daha burada. Yani Bakırcı pazarında alışmışız. Şimdi bize her madde var.
Abi bu dünyanın bir oyunuydu. Oyun oynuyorlar. Bu aşıyı versinler. İnsanlar kurtulsun, insanları kandırmasınlar. Dünya ekonomisi düştü. Yeter artık.
Daha fazla önlem de alınabilir. Ne bileyim minibüslerde, otobüslerde genel olarak daha iyi dezenfekte şeyleri kullanılabilir. Yani her yeri çamaşır suyuyla yıkıyoruz, kolonya, ne bileyim böyle eldiven olsun. Bu tarz şeyler, başka şu an elimizden bir şey gelmiyor.
Çok iyi önlemler alıyoruz. Mesela propolisi kullanmak, propolis damla şeklinde meyve suyuna damlatıp, suya damlatıp çocuklarımıza ve bizlerin içip bağışıklığımızı güçlendirmemiz lazım. Şimdi bu virüsün gelmesinin en büyük sebebi de o denize vuran, o kıyıya vuran ayılan bebeğin şu anda dünyada ahı çıkıyor. Mazlumun duası Allah katında kabul olunuyor. O Suriye çocuklar ne dedi? Ben dedi size de Allah'a şikayet ediyorum dedi. Bu da Allah'ın bir hikmetidir. Elhamdülillah kimse korkmasın. Müslümanlara, Türk milletine kesinlikle bu virüsten o kadar etkilenmeyecek. Allah'ın izniyle ve teğet geçecek. Bunu Türk insanı da bilsin. Allah bizi çok seviyor. Bu ümmeti çok seviyor. Yaptığımız iyilikler, vatanımızın, devletimizin, Cumhurbaşkanımızın yaptığı iyiliklerin karşısında Allahu Teala Azze ve Celle bizi koruma altına alıyor. Kesinlikle. Bu virüse bakın nerede? İtalya'da, İngiltere'de, Almanya'da, Çin'de. O kadar Türkleri katlettiler. Oradan mazlumun ahı çıkmayacak mı zannediyorlar?
Yani kesinlikle yeterli bulmuyorum. Ülke olarak genel olarak çok da ciddiye aldığımızı düşünmüyorum. Kesinlikle evden çıkmamamız lazım bir kere ve görüyorsunuz hala mecburen çalışıyoruz. Çünkü yasak gelmedi. Sokağa çıkma yasağı gelse dükkanlar da mecburen kapatılmak zorunda kalacak. Yani kolonyayla, çamaşır suyuyla tabii elbette elimizden geleni yapıyoruz ama bu kadarıyla yeterli olacağını düşünmüyorum. Çünkü ciddi bir durum olduğunu düşünüyorum.
Biz zaten yıllardır bu gibi virüsler, sıkıntılar olmadan önce de sabunlarımızı çalışma alanında, bitkisel alanda yaptığımız için tabii sabunun daha iyi temizlediğini biz altını çiziyoruz. Kekik sabunu, tarçın sabunu, lavanta sabunu gibi yağdan, bitkisel aromatik yağlardan yapılan sabunları kullanmasını tavsiye ediyoruz halkımıza.